Tarihte önemli yer tutmuş bilim insanları ve filozofların dini inançlarını ele alacağız. Bilim dünyasında ve felsefi düşüncede büyük katkılarda bulunmuş bu isimlerin dini inançlarıyla ilgili ilginç bilgiler paylaşacağız. Dinle bilim arasındaki ilişkiyi anlamamıza yardımcı olacak bu videoda dini inancı olan ve olmayan ünlü isimlere göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. Dini inancı olan bilim insanları 1. Isaac Newton, inancı. Hristiyan, Protestan, ancak Aryanist eğilimleri vardı. Katkıları, klasik mekaniğin temellerini atmış ve yerçekimi yasasını keşfetmiştir. Açıklama, Newton, Tanrı'nın evreni yarattığına ve onun yasalarını belirlediğine inanıyordu. Bilimsel çalışmalarında Tanrı'nın düzenini anlamaya çalıştı. 2. Gregor Mendel inancı, Katolik, rahip. Katkıları, genetik biliminin kurucusu olarak kabul edilir. Açıklama, Mendel, keşiflerini manastırda rahip olarak görev yaparken gerçekleştirdi ve inançlarını bilimsel çalışmalarıyla bütünleştirdi. 3. Georges Lemaître inancı, Katolik, rahip. Katkıları, büyük patlama teorisini öneren bilim insanıdır. Açıklama, Lemaître, bilimi Tanrı'nın yaratılışını anlamanın bir yolu olarak görüyordu. 4. Francis Collins, inancı, Hristiyan, Evangelik. Katkıları, İnsan Genomu Projesi'nin lideridir. Açıklama, Collins, inançlı bir Hristiyan olup bilim ile dini uyumlu görmektedir. Tanrı'nın Dili adlı kitabında inancını ve bilimsel görüşlerini anlatır. 5. Michael Faraday, inancı, Hristiyan, Sandemanian. Katkıları, elektromanyetizma ve elektrokimya alanındaki çalışmalarıyla bilinir. Açıklama, Faraday, güçlü bir dini inanca sahipti ve inançlarını bilimsel keşiflerine yansıttı. Dini inancı olan filozoflar, 1. Thomas Aquinas inancı, Katolik. Katkıları, Orta Çağ'ın en etkili filozof ve ilahiyatçılarından biridir. Açıklama, Aquinas, din ve akıl arasında uyum sağlamaya çalışmıştır. Summa Theologica adlı eseriyle tanınır. 2. Søren Kierkegaard inancı, Hristiyan, Lutheran. Katkıları, varoluşçuluğun öncülerinden biridir. Açıklama, Kierkegaard, dini inançlarını derinlemesine sorgulayan ve savunan yazılar yazmıştır. 3. Rene Descartes, inancı, Katolik. Katkıları, düşünüyorum, öyleyse varım ifadesiyle tanınır. Açıklama, Descartes, Tanrı'nın varlığını akıl yoluyla kanıtlamaya çalışmıştır. 4. Immanuel Kant, inancı, Hristiyan, Lutheran. Katkıları, Tanrı'ya ve ahlaki yasaların kaynağına dair derin düşünceleriyle bilinir. Açıklama, Saf Aklın Eleştirisi adlı eserinde dini inançlarını felsefi olarak savunmuştur.
5. William James inancı, Hristiyan, Püriten kökenli, katkıları, pragmatizmin kurucusu ve dini deneyimleri inceleyen önemli bir düşünürdür. Açıklama, James, dini deneyimleri ve inançların psikolojik temellerini incelemiştir. Dini inancı olmayan bilim insanları, 1. Albert Einstein, inancı, panteist, Spinoza'nın tanrısına inanıyordu. Katkıları, genel görelilik teorisi ve kuantum mekaniğine katkılarıyla bilinir. Açıklama, Einstein, geleneksel bir tanrıya inanmasa da evrenin düzenine ve yasalarına derin bir hayranlığı vardı. 2. Richard Feynman, inancı, ateist. Katkıları, kuantum elektrodinamiği alanındaki çalışmalarıyla Nobel ödülü kazanmıştır. Açıklama, Feynman, bilimsel yöntemi ve şüpheciliği vurgulayan açıklamalarıyla tanınırdı. 3. Carl Sagan, inancı, agnostik, katkıları, kozmoloji ve astrobiyoloji alanlarında önemli çalışmalar yapmıştır. Açıklama, Sagan, dinin bilimle çelişmemesi gerektiğini savunmuş ve kişisel olarak Tanrı inancını desteklememiştir. 4. Stephen Hawking, inancı, ateist, katkıları, kara delikler ve evrenin kökeni üzerine yaptığı çalışmalarla tanınır. Açıklama, Hawking, evrenin bilimsel yasalara göre işlediğini ve bir tanrıya ihtiyaç olmadığını savunmuştur. 5. Linus Pauling inancı, ateist, katkıları, kimya ve barış alanındaki çalışmalarıyla iki Nobel ödülü kazanmıştır. Açıklama, Pauling, din yerine bilimsel kanıt ve mantığı savunmuştur. Dini inancı olmayan filozoflar, 1. Friedrich Nietzsche inancı, ateist, katkıları, varoluşçuluğun ve nihilizmin önemli bir figürüdür. Açıklama, Nietzsche, Tanrı öldü ifadesiyle ünlüdür ve geleneksel dini inançları şiddetle eleştirmiştir. 2. Bertrand Russell, inancı, ateist, katkıları, analitik felsefenin kurucularındandır. Açıklama, Russell, dinin insanlığın ilerlemesini engellediğini savunmuş ve Neden Hristiyan Değilim adlı eseriyle tanınır. 3. Jean-Paul Sartre inancı, ateist, katkıları, varoluşçuluğun önemli figürlerinden biridir. Açıklama, Sartre, tanrısız bir evrende insan özgürlüğünü savunur. 4. David Hume inancı, agnostik, ateist. Katkıları, empirizmin ve skeptisizmin önemli bir savunucusudur. Açıklama, Hume, dinin rasyonel temellerini sorgulayan eserleriyle ünlüdür. 5. Karl Marx inancı, ateist. Katkıları, komünizmin ve sosyal teorinin kurucusudur. Açıklama, Marx, dini, halkın afyonu olarak tanımlamış ve dini inançların toplumsal baskıyı sürdürmek için kullanıldığını savunmuştur.
Bu videoda bilim ve felsefe dünyasında önemli yer tutmuş isimlerin dini inançlarını inceledik. Dini inancı olan ve olmayan bu bilim insanları ve filozoflar, düşünceleri ve çalışmalarıyla insanlık tarihine büyük katkılarda bulunmuşlardır. Videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.